Merhaba sevgili Arşivci Adam takipçileri. Bugün Cadılar Bayramı'na gireceğimiz gün akşam saat 8'de Cadılar Bayramı başlayacak Steam'de. Ama biz ondan önce ufak birkaç oyun indirimine değineceğiz ve size birkaç fırsattan bahsedeceğim. Öncelikle etail ve Gamebillet'teki erken başlayan fırsatlardan bahsedeceğim ve size bu fırsatlarla ilgili linkleri ve kupon kodlarını aşağıda belirteceğim. Öncelikle ilk oyunumuz Werewolf. İlk oyunumuz The Apocalypse olacak. Bir Sony oyunu. Şimdi buna nasıl değineceğiz? Bu oyunların hem şu anki fiyatlarına bakacağız, Etail'deki indirimli fiyatlarına bakacağız ve kıyaslama yapacağız. Oyunumuz şu an etail.com.tr'de 57 lira 50 kuruş. Steam'de ise 115 lira ve akşamki indirimde %40 indirimle 69 liraya düşecek tahminen. Şu an isteyeni istek listesinde olanı sepetine ekleyebilir. İkinci oyunumuz Session Skate Sim. Evet, bir kaykay oyunu. Eski oyunlardandır. Fakat bunun şöyle bir şeyi var. Hemen şunu şöyle bir belirteyim. Evet, Steam'de oyun bayağı eski. İlk çıktığında 32 liradan satılmış. Fakat sonra sürekli zam ala ala şu an 172 lira ve akşamki indirimde yüksek ihtimal 137 lira 60 kuruş olacak. Fakat şu an Etail'de 110 lira. Daha büyük oyunlara geliyorum. Days Gone. Seveni meraklısı çok, isteyeni çok ve çok yüksek ihtimal Steam'de tekrardan zam yiyecek oyunlardan biri. Çünkü şu an 329 lira, en yakın Arjantin'de 505 lira ki bu oyunların fiyatları %300'e %400'e varan artışlar yapılacağı düşünülüyor. Onun da nedenine video sonunda değineceğim. En son indirimle 131 liraya düşmüş. Evet, ama etail bize 94 liradan sağlıyor bu oyunu.
God of War aynı şekilde 189 lira 90 kuruş ve Steam'de yine %20 indirimle şu an yarı gece de bir değişiklik olmayacak. 263 lira. Arada ciddi bir fark var. Hele bir de son olaylardan sonra yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Control oyunu 43 lira 89 kuruş ve Steam'deki fiyatına bakıyorum. 209 lira, akşam %75 indirim alsa bile 52 lira 25 kuruşa düşecek. Şimdi şunu diyebilirsiniz, bu fiyatlar olacak mı olmayacak mı? Evet, akşamı bekleyebilirsiniz. Zaten bu video yayınlandıktan bir süre sonra, yaklaşık bir saat sonra tahminen indirimler başlayacak. İsterseniz bunları sepetinizde tutabilirsiniz. Fakat ben size şöyle bir şey yapacağım. Örnek olarak ekliyorum şu an sepete. Days Gone'ı sepetinize eklediniz. İlerliyorsunuz. Bende tanımlı olduğu için size gösterdi. Arşivci 05 indirim koduyla görüyorsunuz 94 liradan 89 lira 30 kuruşa düştü. Arşivci 05 koduyla bize özel bir kod ile oyunumuzu %5 indirimli olarak alabilirsiniz. Bu Etail'deki tüm bilgisayar oyunları için geçerli bir kod ve kod sadece 100 kullanımla sınırlı. Acele ederseniz indirimlerden ekstra daha fazla faydalanabilirsiniz. Tüm oyunlar, yani sadece Days Gone için değil, mesela atıyorum sepet yapın arkadaşlar. Alacağınız tüm oyunları ekleyin. 2-2 ekleniyor sanırsam sepete. Öyle bir hata, yani uyarı verdi. Sepete geldim. Evet, %5 indirip toplam 14 lira 20 kuruşa denk geldi ve iki oyun bana 269 lira 71 kuruşa denk geldi. Şöyle bir şey göstereceğim. God of War şu an Steam'de 263 lira. Yani Days Gone size hediye olarak gelmiş olacak neredeyse Etail'den verdiğim kod ile alışveriş yaptığınızda böyle güzel bir fırsatı var. Peki başka neler var? Gamebillet'te güzel iki tane kampanya var. Spider-Man almak isteyenler için şu an 307 lira 99 kuruş ve Horizon Zero Dawn 229 lira 99 kuruş bu da. Tüm oyunların indirimli linklerini videonun açıklamasında size belirteceğim. Şimdi diyeceksiniz ki bunda ne acele var? Çünkü takipçilerim beni bilirler. Ben genelde bir oyun %50, %60, %70, belki 80-90 indirime girmediği sürece kolay kolay tavsiye etmem. Ama geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştım. Hem Telegram'da hem Twitter'da da duyurmuştum. Hem Sözlük'te de duyurmuştum. Ne yazık ki fiyatlara güncelleme gelecek demiştik ve güncelleme bu gece yarısı yayınlandı. Ve Steam artık güncel kuru Önceden görüştüğümde web sitelerine eklemişlerdi fakat artık yayıncılara da mail gittiğini biliyoruz ve herkes yavaştan fiyatlarını güncelliyor. Evet, şöyle bir uyarıda bulunayım, yani şöyle bir ikaz göstereyim. 1 dolarlık bir oyunu artık diyor ki her para biriminde ufak değişiklikler yaptık. Sadece bizde değil. Mesela Euro'da bile %25'lik bir değişiklik söz konusu. Şöyle bir şey düşünün. Euro'da %75 yapan bize neler yapmaz diyoruz. Aşağıya geldiğimizde en yüksek artışı alan Arjantin %486. Evet. Türkiye'ye geliyorum. %424. Yani 2 liralık oyunlar artık 11 liradan satışa çıkacak bize. Ne yazık ki o minik hani indinin indisi çöp oyun dediğimiz oyunlar. 2 dolarlık oyunlarımız şöyle bir bakıyorum, 4 lira olan oyunlar 22 lira olacak ki hatırlıyorsunuz biz 22 liraya normalde orta halli oyunları alıyorduk. 3 dolarlık oyunlar bizim için indirimde 6 liraya düşen eski oyunlar oluyordu. 33 liraya düşecekler artık. 4 dolarlık oyunlarımız 45 lira olacak. Yani aslında kuru hala bizim için iyi tuttular diyebiliriz. Çünkü en başa geliyorum. 1 doları 11 liradan alıyorlar. Şu an doların 18 lira olduğu malum ne yazık ki. Hemen aşağılara iniyorum. Bizim asıl çıkan oyunlarımız. Yani asıl popüler olarak oynadığımız oyunlar. Yani normal indie dediğimiz oyunlar. 10 dolara çıkan oyunlar hatırlarsanız 18 liraya. Çıtır çerez dediğimiz oyunlar 105 lira ne yazık ki. Hemen şöyle bir 15 lira, 25 liraya çıkan oyunların fiyatlarını gördük. Beni hani siz listeden önceden baktım ama şu an bir bakacağım. Evet, 20 dolar dediğimiz 32 liraya çıkan mini oyunlar 190 lira ne yazık ki. 30 lira dediğimiz orta seviye oyunlar, 50 liralık oyunlar 280 lira. Liste gitgide korkutuyor. Yani şu an 60 dolara çıkan oyunlar, 92 liradan çıkan oyunlar 510 liradan çıkacak ne yazık ki. Bu da şöyle bir şey, bu Steam'in tavsiye ettiği fiyat biliyorsunuz. Ki bu fiyata uymayan çok fazla yayıncı vardı. Electronic Arts gibi, Ubisoft gibi. Bunlar çok sık sık güncelleme yapan firmalar. Capcom gibi bunlar hani ilk Steam'in tavsiyesine uyarlar. Sonra bakarlar kardeş biz niye az kazanıyoruz deyip çat diye fiyatı güncelleyen firmalar. Yani artık daha fazla yukarıya da çıkmak istemiyorum ama zaten bu seviyelerde fazla oyun yok. Mesela 80 dolar artık yeni piyasa oyunları 80 dolarlık dediğimiz oyunlar 679 lira ki biz bu fiyatları zaten uzun süredir görüyorduk. Yani asıl korkacağımız şey bizim bundan sonra çıkacak oyunlar, çünkü artık Steam kuru güncellediği için hatalı fiyat görme olasılığımız imkansıza yakın, hatta imkansızın çok daha üstünde.
Hatta bu ilk fiyat değişikliğini Steam kendi oyunlarında, Valve kendi oyunlarında yaptı. Evet, Portal 2'ye bakıyoruz. 31 liradan çıktı, daha sonra 18,5'a da düştü. Yani indirimlerde evet 3 liraya falan alıyorduk ve şu an fiyatı 105 lira. Şurada 18,50 yazıyor ama oyuna gittiğimizde ne yazık ki buradan 105 liraya alabiliyoruz artık oyunu. Peki bu şunu hala gösteriyor bize. Güncel fiyatlara baktığımızda arkadaşlar hala ucuza alıyoruz. Yani bir dolarla kıyasladığınızda 185 lira, yani bir 85 lira, çünkü 100 dedik şuraya, 105, bir 80 liralık bir fiyat farkı var. Yani az bir şey parada değil. Yani Valve birçok oyununda fiyatları güncelledi. Şöyle hızlıca bir bakayım. Burada tüm dosyalar açıldı. Mesela başka neye bakalım? Zaten Global Offensive ücretsizdi. Counter Strike'a baktığımızda evet bunda fiyat güncellenmedi. Çünkü yani eski oyunlarını çok da kale almadı diyeceğim ama az önce şuna bakmıştım. Half-Life ne yazık ki 2 miydi acaba ya? Az önce baktım. Evet, Half-Life 1 hala 18,50. Half-Life 2'ye giriyoruz. Fiyattan nasibini almış ve 105 lira olmuş arkadaşlar. Yani bu fiyatları görünce size dediğim gibi Etail'deki şu indirim, ondan sonra Gamebillet'teki şu indirimler, harika indirimler. Hepsinin linklerini açıklamaya bırakacağım. Bu akşam Steam'de gelen indirimlerle beraber sizlere birçok liste hazırlayacağım. Bunları sözlükteki hesabımda yazdım. Rekor indirim almış oyunlar, bu fiyata bir daha bulamazsınız diyeceğimiz oyunlar, kardeş bunu al ileride değerlenir diyeceğimiz oyunlar ve belki birçok daha liste hazırlayacağım. Artık 50 liralık paket, 100 liralık paket çok zor hazırlanır gibi. Çünkü firmalar sürekli fiyat güncellemeye başladılar. Bakalım neler olacak? Belki bazı firmalar bu indirimi hoş görüp indirim sonrasında fiyatları güncellerler. O yüzden bu indirimler son indirimler olacak. Son fırsatımız olacak. Akşam indirime girdikten sonra, indirim başladıktan sonra sizlere bu listeleri sırasıyla, bunların hepsinin linkleri aşağıda mevcut. Telegram hesabımızda, Twitter hesabımda Sözlükte, yani Ekşi Sözlük'te, bunun dışında YouTube'a da ayrı bir video çekip ya bu gece veyahut da yarın sabahtan yayında olacak hepsi. Şu an acele etmeniz gereken tek şey en azından sepetleri hazırlayabilirsiniz. Çünkü eğer Sony bir fiyat değişikliği yaparsa mecbur etail, gamebillet hepsinin fiyatı güncellenecek ve bu fiyatları %99 göremeyeceğiz Steam'de de. O yüzden acele eden kazanır diyorum. Aklınızda başka indirimler varsa, aklınızdaki oyunlar varsa bu oyun ne olur, bu oyun fiyatı nasıl düşer diyorsanız çekinmeden Twitter'dan yazabilirsiniz, Telegram'dan yazabilirsiniz, yorumlarda buluşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İndirim kodunu tekrar hatırlatıyorum. Arşivci 05. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Güzel oyunlarla kalın.